Konuda pek çok varsayımlar var. Şimdi özellikle ben resim sanatını örneklemek istedim. Çünkü sırada Perihan Koca arkadaşımız var. Kendisi hem ressam hem şair. Şiirin gelişimi Cumhuriyet döneminde, resmin gelişimi ve karşı karşıya kaldığımız sorunlar, güzellikler, çirkinlikler, ekonomik sorunlar, diğer sorunlar nedir? O konuda bizi aydınlatacak Perihan Koca hanımefendiye bırakıyorum sözü.
Teşekkür ediyorum.
Buyurun.
Anda çalışmıyor. Ben öncelikle resim sanatını tanımlamak isterim ve dersimi birazcık çalışarak geldim. Notlarıma sadık kalarak konuyu dağıtmadan sizlere bazı geçmişten günümüze gelen resim sanatında ve sanat dünyasında bazı sorun, çözüm, gelişim aktarmak isterim. Önce resim sanatını tanımlamak isterim. Gözün gördüğü, duygunun dokunduğu, yetenekle şekillenen, yaratıcılıkla ve estetikle nakledilen resim sanatı aynı zamanda mısraların renklerle ifadesidir. Kendi içinde barındırdığı ritmi, matematiği, felsefesi ve melodisi olan resim sanatı, Cumhuriyet'in ilanından günümüze uzanan süreçte ki 100 yıllık yolculuğunu tarihsel akış içerisinde oluşumları, değişimleri aktarmak isterim. 1873'ten 1914'lere, yani Cumhuriyet'in ilanına kadar olan süreçte devlet tarafından Sanayi Nefise Mektebi kurulmuştur. Burada asker kökenli 51 ressam yetiştirilmiş. Onların resim sanatına çok büyük katkıları olmuş, aynı zamanda yurt dışına eğitime gönderilmişlerdir. Batı medeniyetlerinde eğitim gören ve izlenimler edinen bu sanatçılar Türkiye'ye döndüklerinde resim teknikleri, akımlar, üsluplar, konular hakkında yenilikçi yaklaşımlarda bulunmuşlardır. Ancak resimlerinde ve aktarımlarında Batı etkisi baskındır. 1908'de kurulan Osmanlı Ressamlar Cemiyeti, 1921'de Türk Ressamlar Cemiyeti, 1926'da da Türk Sanayi Nefise Birliği adını almıştır. Daha sonra da Güzel Sanatlar Birliği olarak isim değiştirmiştir. 1928'de kurulan Osmanlı Ressamlar Cemiyeti, 1921'de Türk Ressamlar Cemiyeti adını almıştır. Bu alanda yaptıkları, resim alanda yaptıkları çalışmalarla 1936'da plastik sanatlar sergilerini açmışlardır.
O dönemlerde olduğu gibi, o dönemlerde şimdi olduğu gibi izleyici, sergi alanların yoksunluğu, eksikliği veya yetersizliği günümüzde de devam etmektedir. 1932'de halk evleri açılmıştır. Bu halk evlerinin sanata ve resim sanatının yaygınlaşmasında, anlaşılmasında çok büyük katkıları olmuştur. Bunu takiben 1933'te üniversite reformu yapılmıştır. 1933'te kurulan D grubu ressamları 1940'lı yıllara gelindiğinde Yeniler grubu adını almışlar. Daha sonra Onlar grubu olarak resim sanatında ulusallık konusu, Anadolu kültürü, resim anlayışını yansıtmışlardır. 1938 yılında iktidarda bulunan Cumhuriyet Halk Partisi, yurt içinde sanat tetkik seyahat tertiplemesi düzenlemiştir. Sanatçıların ihtiyaçlarını karşılayıp para ödeyerek ve yol masraflarını da karşılayarak ülkenin güzelliklerini yerinde tespit edilmesini ve çalışmalar üretmelerini sağlamıştır. Böylece kendi kültürünü tanıma, çeşitli değerleri keşfetme, resim sanatını geliştirerek katkı sağlama ve özgünlüğe kavuşmasında önemli rol oynamıştır. 1940'lara gelindiğinde Türk resim sanatı tavrını daha belirgin bir şekilde ortaya koymuştur. Yabancı uyruklu hocalar 1937'de akademide eğitime başlamıştır. Ayrıca bu dönemlerde Mustafa Kemal Atatürk'ün emir ve dikkatiyle resim ve heykel müzeleri açılmış, devamında da çeşitli resim sergileri düzenlenmiştir. Yabancı hocalardan biri olan Leopold Levy, 1937 ile 1949 yılları arası dönemde Türkiye'de resim sanatına akademik alanda çok büyük çalışmalar yapıp katkılarda bulunmuştur. Bu yaptığı katkıların en değerlilerinden birisi bizdeki iç çekişmeler, tereddütler, belki özgüvensizliklerden kaynaklı resim sanatındaki bize özgü resim anlayışını yine bize kabul ettirmiş, görmemizi sağlamış ve yeni nesil ressamlar yetişmesini sağlamıştır. Diğer taraftan akademi dışında kalmış sanatkarları da akademi kadrosuna alınmalarını sağlamış. Bunların dışında Avrupa'da tahsillerini bitirmiş fakat akademi dışında kalmış sanatkarları da asistan olarak akademilere yerleştirmiştir.
Çeşitli kültürel, ekonomik ve siyasi değişim ve gelişimlerin yaşandığı 1950 ve sonrasından ki biraz önce değerli konuşmacılarımız çok değindiler ve sonrasından günümüze kadar olan süreçte resim sanatında millilik, siyasal bakış, batılılaşma ve batı karşıtlığı kendini göstermiştir. Cumhuriyet'in ilan edildiği 1923'ten günümüze kadar olan süreçte Türkiye'de manzara resimleri, köy resimleri, köylü profilleri, natürmortlar, Atatürk devrimlerini, Çanakkale Savaşlarını, Kurtuluş Savaşları'nı konu alan resimler yaygın bir şekilde resmediliyordu. Diğer taraftan ekonomik, kültürel, sosyolojik, yapısal ve toplumsal gelişmeler sanatın tüm alanlarında olduğu gibi resim sanatında sanatçıya, sanata bakışı ve görüşü üzerinde etkili olmuştur. Modern ve çağdaş yapıya kavuşma yolunda ilerlemiştir. Resim sanatında yolculuğumuzda teknolojinin, ki biraz önce yine değindi arkadaşlar, süratle ilerlemesi 21. yüzyılda internetin sağladığı hızlı ve çok yönlü erişimde elbette resim sanatında nasiplenmiş ve etkisini de kendisini geliştirmiştir. Bunda teknik uygulamalar, yenilikler, görsel erişimde çeşitlilikleri görerek ve izleyerek en ileri, en özgün ve kendi tavrını ortaya koyacak şekilde yol almaya devam edecektir. Sonuç olarak günümüze kadar tarihsel akış ile kısaca özetlediğimiz resim yolculuğunda irdelenmesi ve dikkate alınması gereken önemli hususlara değinmeden geçemeyiz. Diğer sanatlarda olduğu gibi resim sanatında da kopyacılıktan sakınarak, intihallerden uzak durarak, taklitçilerden ve taklitlerden kaçınarak, sanat kuralları içerisinde kendi kurallarını ve tavrını ortaya koyarak resim sanatında disiplinler arası üslubu geliştirebiliriz. Sayısı artan güzel sanatlar fakülteleri aracılığıyla çok sayıda genç sanatçılar yetişmiş. Bu durum Anadolu'nun birçok bölgesinden gençlerin yetişmesi açısından oldukça olumludur. Ancak nitelikli, doygun eğitim, eğitmen ve öğrenci döngüsünde ise kısmen olumsuzdur. Çünkü gerekli altyapı ve derinleşme maalesef sağlanmamıştır. Diğer taraftan ne yazık ki Türk resim sanatına dair sanat üzerine söyleşiler, yayınlar, yayımlar, kitaplar yani kaynaklar oldukça azdır.
Resim sanatında ulaşılabilir, sergilenebilir olması açısından galeri sayıları arttırılmalıdır. Galerilerde açılacak resim sergilerinde ya ücret hiç alınmamalı ya da çok makul seviyelere çekilmelidir. Devlet eliyle ve yerel yönetimler aracılığıyla sanata, resim sanatına ve sanatçılara destek ve olanaklar sağlanılmalıdır. Ki biraz önce yine dostlar değindiler. Biennaller, sanat fuarları, müzeler yaygınlaştırılarak çoğaltılmalıdır. Resim sanatına gönül veren sanatçıların yine yenilenerek özgün çerçevede kalmaları da evrensel boyuta taşınmayı hızlandıracaktır. Ayrıca resim sanatında akademik kökenli sanatçılar ile alaylı sanatçıların birbirlerine olan hem kişisel hem yarattıkları eserler açısından birbirlerine olan mesafeleri de maalesef kısır döngülere yol açmakta ve gelişimi baltalamaktadır. Çünkü birbirlerinden beslenmenin önünü kesmiş oluyorlar. Akademik kökenli ressamların ünvanlarının eğitimde geçerli olduğunu ve sanatta geçerli, yani %100 geçerli olmadığını, çünkü araya giren yetenek, yaratıcılık, bilgi, birikim, onu destekleyen birçok faktör var. Dolayısıyla bunu akılda tutmaları, diğer taraftan alaylı ressamların da resim sanatına odaklanmaları, özümsemeleri ve resim sanatına paralel kültürel altyapılarını oluşturmaları, zenginleştirmelerinde fayda vardır. Sanat ve sanatçı ilişkisi açısından da şöyle demek isterim. Sanat eleştirmenleri, sanat tarihçileri, müzayedeler, organizatörler, küratörler, koleksiyonerler uzmanlık alanlarında derinleşerek sayıları çoğaltılmalı, eksiklikleri giderilmelidir. Bu alanda da oldukça büyük eksiğimiz var maalesef. Ehliyetli ve liyakatli oluşum ve gelişimlerde özgür ve özgün zemin sağlanmalıdır. Ayrıca izleyicilere doğru izlenimler aktarılmalı, sanata bakışları zenginleştirilmeli, kalıplardan uzaklaşmaları sağlanmalı ve gerekli önlemler alınmalıdır. Çünkü izleyici de sandalyenin diğer ayağı gibidir. Onun eksikliğiyle olmaz. Onların da aynı şekilde kendilerini yetiştirip geliştirmelerinde fayda vardır. Resim sanatındaki yolculuğumuzu sonlandırırken Türkiye'de resim çalışmalarını ilk başlatan kadın ressam olan ve 1906'da İstanbul'da doğan, 1954'te New York'ta yaşama veda eden Mihri Müşfik Hanım'ı ve onun gibi Bedri Rahmi Eyüboğlu'nu da resim ve şiiri içselleştiren, ilişkilendiren, bir arada yürüten yaklaşımlarıyla sanata ayrı değer ve katkı sağlamışlardır. Ne demek istiyorum? Resim sanatında bütün sanatları kapsayan, ya daha doğrusu bütün sanatları birbirinden ayırmamak gerekiyor. Hepsinin içerisinde diğerinden bir miktar var. Resim sanatının da aynı şekilde kapsayıcılığı. Şöyle örnek vereyim. Sarı saçlım, mavi gözlüm resmediyor. Resmederken şiirde bize resim çerçevesini çizip tanımlıyor. Dolayısıyla iç içedir. Bu vesile ile sizlere şöyle bir sürpriz yaparak devam etmek istiyorum. Cumhuriyetimizin 100 yılında resimle çizmek, mısralarla çizmek, resmini çizmek istiyorum müsaade ederseniz. Eğitim, öğretim, kültür, sanattık. Köylerde, kentlerde akın başlattık. Ülkeyi sil baştan kurduk, yarattık. Yüzyıllar boyunca kalsın ebedi, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti. Beşikten mezara Türklükle doğduk. Devrimler yaparak devrilmez olduk. Çalıştık, ürettik, seferber olduk. Yüzyıllar boyunca kalsın ebedi, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti. Fabrika, sanayi, üretim ağı, ilimle, bilgiyle aştık her dağı. Hiç kopmaz bizlerin bu gönül bağı. Yüzyıllar boyunca kalsın ebedi, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti. Her kimlik, her yurttaş eşitlik görür. Bayrakla vatanın ruhu özgürdür. Hürdür, her bireyin yaşamı hürdür. Yüzyıllar boyunca kalsın ebedi, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti. Seçme ve seçilme hakkı kazanıp, adalet ilkeli hukukla kalıp, yüzyılın lideri önderi anıp, yüzyıllar boyunca kalsın ebedi, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti. Bireyden millete diktir başımız, tarladan toprağa milli aşımız, satılık değildir hiçbir taşımız. Yüzyıllar boyunca kalsın ebedi, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti.
Demokrasi ve ahlak, vicdan sesimiz, istikbal göklerde diyor neslimiz. Harcatmak olamaz, yok bu lüksümüz. Yüzyıllar boyunca kalsın ebedi, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti. İstibdat kahrolsun, istiklal bizken, bayrağın toprağın çizgileriyken, karanlık her gücü ezip geçerken, yüzyıllar boyunca kalsın ebedi, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti. Teşekkür ediyorum.
Perihan Koca Hanım'a teşekkür ediyoruz biz de. Ben ekstradan şunu söylemek istiyorum. Bu alaylı akademisyen ayrımı herhalde şeyle birlikte ortadan kalkar. Her eve resim sanatı girerse, her duvarda bir resim olursa belki, yani tıpkı her evde bir piyano olması gibi. Yurt dışında mesela orta sınıf, özellikle orta sınıf ailelerin evlerinde piyano var.
Sovyet Rusyası öyleydi.
Yani bu Bulgaristan'da falan piyano var.
Bütün Sovyet devrimlerden
Hollanda'da piyano var. Almanya'da piyano var. Bizde yok.
Evet hocam, yani maalesef resim sanatına
Ama
öyle giderse dijital bile zor.
biraz mesafeli yaklaşılıyor. Oysa ki küçücük bir desenden, renkten çok büyük şeyler doğabiliyor.
işte bir de çok pahalı oluyor onlar ama. Yani ben mesela almak istiyorum, bana devletin verdiği emekli maaşıyla ben o resmi alamam yani.
Maalesef, maalesef.
Çok isterim duvarımda olsun ama yani değil mi?
Hocam malzemeleri de aynı şekilde çok pahalı.
Malzemeler de çok pahalı.
Maalesef yurt dışına da bağımlıyız maalesef.
Bu arada şuna da değinmek isterim. Resim öğretmenliği ve müzik öğretmenliği, hani eğitim fakültelerindeki resim öğretmenliği ve müzik öğretmenliği, bunlar da temel sorunlarımızdan biri. Çünkü yani biz resim öğretmeni mi yetiştiriyoruz, ressam mı yetiştiriyoruz? Müzik öğretmeni mi yetiştiriyoruz, müzisyen mi yetiştiriyoruz? Bu konu benim her daim karşıma çıkıyor ve sorun olarak karşımıza geliyor.
Hocam biraz önce söylediğim gibi bir döngü oluştu.
Yani bu konunun da eğitim camiasında tartışılması gerekiyor tabii. Ama nerede tabii ki? Yani o da başka bir konu. Şener Kaya geldi hocamız. Şimdi sözü Şener Kaya'ya vereceğim ama şöyle bir şeyi de eklemek istiyorum. Tiyatro deyince insanların aklına hep tiyatro edebiyatı akla geliyor.